Ain't no phony, tried to check me, it's a warning. Picked up the dope, smoke, then I know. Once in your dome,
Ben hiç sesini duymadım. Bir yap.
Yok, Mehmet yapıyordu kanki ilk başta.
Mehmet bir yapsana ne olur. Mehmet. Mehmet.
Ya sus V S'deyim.
Kesersen yap. Mehmet ötlek gibi içti.
Korkuyorum. Ya korkuyorum kanka. Saldırma. Sesi yok.
Ne yapayım? Oha! Vedo koş. Oğlum koş sen alırdın.
Koşamam, ölüyorum. Yok. Sonra ben sen değilim. <laughs> Ölmek istemiyorum.
<laughs> Sonra ben sen değilim.
Yemek sal, yemek sal, yemek sal. Kaçtım ki.
Mehmet muam.
Ya ok atma hadi güzel kardeşim.
Ben ölmek istemiyorum. Oy! Vedo! Götüne bal sürüp Mehmet'le V S atıyor.
Yayla vurdum. Yanlışlıkla yayla vurdum.
Mehmet'e ölmemek için götüne bal sürmüş. <laughs>
Abi <laughs> düzgün çiz. Ok çarpsaydım yarayı.
Mehmet mua Mehmet mua yap lütfen.
Ya muanı sikeyim. Bir de bekle işte.
Tamam git git. Öldürdüm orospu çocuğu.
Gol.
Oha! Mua yap.
Melih ekran aç izleyeyim.
Lan yayınıma çıkıyor aptal o. Yayın açık de var.
Açık orası görmüyorum.
Açık annesi.
Vallahi görmüyorum oğlum.
Melih V S ortasından bir çeksene.
Yetkin yok diye.
Ver yetki orası.
Yarram orospu oldu.
İki dakikalık sunucu var da ban yemişsin.
Ok evet.
Hadi hocam artık çünkü.
Ne yapıyorsun Polat, kestim seni. Ben kestim vurdun diye.
Efe
Al bak Efe oğlum, bak görüyor musun? Bu ev baban hesap, bak başka hesap yok.
Altına
Spam G G, spam G G Mehmet'e.
Lan yürü git. Blok bug'ına girdim.
Mehmet'e diyorum oğlum sen. Sen ne diyorsun?
Berat Tunar diyeyim.
Ee, her arkadaş
Aa.
O
Bu arada ace yani.
Abi on.
Yok ya.
Geç.
Berk buraya gel buraya.
Lan.
Berk sen oturma yerleri var orada ya.
Yok şimdi buraya
Gel.
Ve
Niye oturmuyor lan buna?
harbi niye sağla vurursun ki Alp?
Köylü biri gelip beni keser ki boş.
Bunları kesiyor, sonra da seni. Sonra da bizi.
Bu zamanlamayı hep aynı ben yapıyorum herhalde.
Oğlum hiç saymıyor amına koyayım ya.
Bok gibi yere yapışın şimdi.
Hadi lan Alp. Ah.
Bir spamlama sezdim sanki.
Benim pingim çıktı yine.
Spamlama sezdim. Sezgilerim haklı.
Ya aga ya sıçayım lagına ben böyle sunucunun. Dodo var mı peki falan?
Abi! Abi!
Ya senin de peki bitti.
Yok.
He? Ne oldu?
Abi!
Ha pardon pardon pardon.
Lan!
Kim kesti?
Saldım bak.
E salmasaydın bana ne?
Kim kesti?
Sen de beni de sal. Bak ben seni de saldım.
Şimdi kanka neye basıyorum? Ödemeler.
Ödemeler oradan e, ismini yaz.
Diğer.
İsim yaz.
Evet.
Oradan on lira kod al işte.
on T L. Ödeme yap.
Abi ya içsin sen lan.
O da
Lan sen kim hey babanı çekmiş yazık kafana ya.
Numara bitiyor mu?
Getireyim mi getirmeyeyim mi?
Yok yok.
Getirme getirme şu an yeter.
kırk tane getirdim nedir de.
Sen getir de öbüründen de.
Aynen aynen.
Niye saldım?
Direktman daralan atın.
Abi benim ölümüne dayanamıyor, ölüyor.
Lan zaten daralan buram mal.
Mehmet'in ilk oyuna başladığı anları hatırlamam amına. Dokunamıyordu kimseye.
Mehmet niye ok atıyorsun oğlum?
İnterneti gidiyor iyi bölümün galiba.
Lan bırak kökten gitsin de
Yo.
İnternet
oğlum.
Demedi.
Klan açtı arkadaşlar şeyler.
Demedi. Spam.
G G spam, G G spam. Değil mi kanka? G G spam. Hadi yola. Hadi oğlum.
Ya abi mouse'um gitti.
Hadi ana anlamına git. Bak ben bunu da derim bu sefer.
Bütün V S boyunca spamladı.
Ne yapayım?
Bir dakika kardeşim.
Ne yapayım? Mehmet çek ne yapayım?
Tamam. Senin karın o.
Yok kardeşim bir şey soracağım. Enayi cevap değil mi? Adam akıllı.
Yemek at, yemek at, yemek at.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Al bismillah. Al bismillah.
Kanka bende yine gelmiyor ya.
Al bismillah.
Al bismillah. Al bismillah.
Al bismillah oğlum.
Ver bismillah.
Al bismillah.
Al oğlum. Al oğlum.
Al bismillah. Al oğlum.
Mehmet'in de artık her şey pigman olmuş. Yemek veriyor altı gidiyor.
<laughs> Harbi amına.
Şizofren Mehmet.
Özürlü amına koyayım, özürlü.
Oğlum bende yayın gelmiyor amına.
Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese.
Ne yapayım?
I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm about my chicken like it's a two piece.
C T R L'ye at.
You can have your bitch back, she a groupie.
Ne yapayım?
She just swallow all my kids in a two seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out.
Spam S.
I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out.
Mehmet ölme.
I'm back on my bullshit, spin back with a full clip.
Aa! Enayi orospu çocuğu.
They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios.
Nereye nereye?
If I'm with your trees, then she
Bayıl lan. Bayıl lan.
Ya yok abi öyle bir şey.
give it though. When I see police, then we
Bayıl lan.
Yalan lan orospu çocuğu yalan.
getting low. That's another piece, that's another zone. Ice in the V Vs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji.
Kardeşim bunlar sabahtan belli V C atıyor.
Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies.
Bir bu ker yapıyor, bir bu ker yapıyor.
Smoking the Zaza, they go straight to the Mata.
Sonra ortada fitleniyorlar kardeşim, V C yok diyorlar.
Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha.
Ben ne anlarım bundan?
Atsınlar kardeş.
Open his lata, then he dancing my chata.
Ama izlemesi sarıyor kardeşim. Pigine ya.
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie.
Kaç candım lan ben?
Hiçbir şey söylemiyoruz. Dodo hiçbir şey söyleme.
Tam bir dakika, ben kaç candım?
Like it's a two piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two seat.
Ha Melih bana yükselme ha.
Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house.
Kibiri bibiri kibiri bibiri.
Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back
Atmıyorum.
Memeli yine kes.
with a full clip.
Ya.
They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting.
Harbi.
I won't take her to roof, Chris.
Koş.
Ananı sikeyim lan. Melih yapma, Melih yapma.
<laughs>
Videodayım, rezilliğini yapma. Çekeceğim ya. Melih yapma.
Tamam işte.
Seni başlıyorum seni.
<laughs> Tamam. İşte işte. Orospu çocuğu. İkiye mi eşit?
Oyun kesin. Ananı sikeyim. Hadi go.
<laughs> Esin bu arada.
O ne?
La orospu çocuğu Mehmet, sen niye benim bir buçuk double setimi çalmıştın?
Ee, bir ara çaldıydım ben. Benim olmadı.
He, niye çaldın?
Tam bir orta. Yok şeyde Mu Muhammed mi Muharrem miydi neydi ondan.
Tam bir ortak değil.
Sen Muharrem.
Green orta mı? Building yaptım.
Ben tek T P kestirmek istedim.
Ha, Muharrem, Muharrem.
Muharrem mi Muhammed mi neyse.
Melih yine öldü bu arada. Yok çakmakla öldü.
Öyle.
Melih kanka üstüne oturup basıyorsun. Hiç beklesene, mal mısın sen? Bak öldü.
Ara. <laughs> Hayır. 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 O
Nasıl korkuyor ya?
Yemedi.
Ne yapayım?
Beyin özürlü ya.
Bekle oğlum, uğraşacağına bekle.
Nasıl rap vermiyor gerizekalı hani koy sen de. Aga pro oldu hemen orada tamam.
Bir tane anında çıkartıp bir tane anında. Senin sesini bildiğin için. Benim
Evet.
Ha, dört beş tane işte var işte.
Canını canına.